Elim mi?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ay, Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bugün çok dolu olacak. Bir detay göstereceğiz. Sonra maçlara döneceğiz. On elmasla Ajan P'yi almaya çalışacağız arkadaşlar. Dolu dolu bir bölüm, bomba gibi bir bölüm geliyor.
Hepinize
O trick shot atmaya çalışan.
Hmm, gördün mü?
Evet.
adam da şov yaptı.
Hadi dayın oğlum.
Efsane.
Al.
Ya adamlar çok noob ya da biz çok iyi.
Mal. Biz çok iyiyiz. Adamlar iyi. Uy, efsane kill. Uy, gene aldık. Her şeyde uyuyorum.
Gönder ultiyle. Bir de tutuyorlarmış bari.
Bilerek attım. Gördün. Gördünüz arkadaşlar. Yoksa istesem atardım. Pop.
Oo, çok iyi kaçıyorsun sen ha.
Tabii. Gece de çok iyi kullanmıyor mu?
Adam adam trick shot attı.
Küçük küçük al.
Adam trick shot attı.
Bizimki.
Yok.
Abi, uy ya.
Damir.
Tutamazdım onu. Beni keserler. Al geberdi lan. Uy! Uy! Uy!
Öldük.
Uy! Uy!
Efsane gün.
Ya sen sarı kaçmıyor. What? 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 Abi.
Uy deliri uy delisi oldum. Uy deli delisi oldum.
Uy!
Uy demo delisi olmuş bu çocuk ya.
Oo.
Abi efsaneydim ya. Ben bu maç efsaneydim ve gördünüz pro oyuncuydum.
Evet. Şimdi ben detayımı göstereyim.
Bir maç daha oynayacağım.
Pekala. Bu maçtan sonra iyi resmi olan bir hesaplaşma haritası.
Yeneceğim, yeneceğim.
Arkadaşlar ya şunu yorumlarda yazın, sesini değiştirirsek e, şey konuşma kabloları konuşma kabloları incelir. İncelirse konuşamaz düzgün.
Sallamasyon.
Sallamasyon değil. Ama annem bile diyor.
Abi Jack'e at o golü.
Orada büyük bir darışma oluyor.
Abi at orada Jack ya. Nasılım?
Çok iyi.
Abi gadget kullanmıyor. Çok geç kullandı gördünüz. Ver bana.
Ben verdi sonsuz.
Ver ver.
Trick shot böyle mi ya?
İşte kalenin içine girdik, biz de gol olduk.
Oy, efsane gadget değil miydi?
Keşke gadget kullandığımızda ulti de olsa, değil mi? Güzel olur.
Efsane gadget değil miydi? Bu da büyük trick shot.
Evet.
Nasıldım? Ayağına one. Efsane gadget, efsane trick shot.
Çok iyi.
Bir yer daha gireyim mi?
Şu kamerayı ortaya çekelim.
Yok.
Aynen.
Hadi bir yerlere gireyim lütfen.
Önce göstersin.
Lütfen.
Tamam, göster.
Gel proluk hocam. Yalnız aksesuarım çok güzel değil miydi?
Hı hı.
Üç müydü aynı anda?
Yine uy uy yine uy uy diye delir. Aa bakın burada Amazon sprey var. Şurada sandık var.
Ya biliyor.
O Max'in,
Ya ne yaptın?
o Turbo Max'in enerji içeceği değil mi?
Lan burada ne var abi? Hakem ölmüş.
Nani mi lan bu?
Yok.
Robot.
Ama bak şurada hakem uyuyormuş.
Baksana şurada Turbo Max'in enerji içeceği.
Hayır, o Balle uyuyor. Daha yeni fark ediyorum. Balle uyuyor orada. Bu da bir detaydı.
Sen de Turbo...
Bir detay gösterdik.
Sen de
İkinci detay. Robot. Üçüncü detay. Bu. Dördüncü detay. Robotlar.
Onu göstermiştik. Dört olmuyor. Dört, dördüncü detay Spike.
Onu herkes biliyor.
Ya görmeyenler var. Bazıları hiç dikkat etmiyor. Aa bak burada Colt yazıyor. Colt.
e, Colt yiyecek.
Ya otursana.
Evet. Orada Colt mısır gevreği yazıyor.
Oturamıyorum.
Demek ki Colt bir mısır gevreği reklamında oynuyor. Bu aslında bir tane e, şehir haritası var ya. Mister
Ya senin yüzünden Burak.
Oyuna mister P güncellemesi geldiğinde.
Senin yüzünden.
Kurtarırsın sen herhalde, prosun.
Sırf senin yüzünden yenileceğiz.
Hani sen proydun? Proysan göster proluğunu Ahmet. Prolar asla böyle yapmaz.
Tabii ki de.
Prolar hiçbir şeye kızmaz. Çünkü yapacağını biliyordur.
Ah, gol. İlk gol geldi.
Şurada Turbo Max'in enerji içeceği var ha. Gördünüz mü?
Kaç gün önce gördüm.
Şu büyük kutunun içinde de var hatta.
Aynen aynen. Hem de bir sürü var.
Evet.
Ben onları ilk başta elmas sanmıştım.
Ve
Bunu da domuz binicisi
Ama sonra...
bu arada patlamış mısır da vardı.
koymuş.
Hı, doğru.
O haritanın pekala.
Hadi detayı göster.
Ve haritanın adını bilmiyorum. Bir hesaplaşma haritası. Burada köşedeki ipucu işaretinden bakarız.
Ya çıkartma ses.
Bakış açısı diyeyim.
Ya yapma! Mal!
Herkes gülüyordur.
Mal!
Ya seyircileri güldürmek kötü bir şey mi?
Yapma!
Ben seni ben seni maç oynarken kız tartışalım mı maç oynarken?
Heh, işte bu harita. Bakın ortada birinin kafasının işareti var.
Arkadaşlar biz
Şu gömleğindeki yaka, bir yandaki e, müzik dinleme kaseti gibi.
Ay.
Şurada birinin işte arı gibi bir şey var ya, onun kulaklarının olduğu yer.
arkadaşlar e, biz biz Ahmet'le bir kazanma bug'ı bulduk.
Girip göstermeye gerek var mı? Yok. Tamam.
Ahmet'le oyun oynarken tartıştığımızda her zaman Ahmet kazanıyor. Yani tartışmada değil, maçı kazanıyor. Oynarken tartıştığımızda.
Bak.
O, o doğru diyor bile.
Hadi.
O yüzden o bug'ı bir kere yapacağız arkadaşlar.
Hadi. Aa, kuzenlerim küçük kardeş geldi. Eymen gider misin?
Arkadaşlar hani ben video çekerken kardeşim çıkıp duruyor ya. O. Şu tak.
Patlamış mısırı da gösterelim. Şu B B sakızının olduğu yerin sağsında bir tane robotun elinde
Beni kızdırmadan da ben iyiymişim Burak. Burak gol attık.
şurada patlamış mısır, gördün mü?
Gördüm gördüm. Biliyordum. Tuk tuk. Bale oynayacaksın artık.
Olsun. Onun sayesinde yıldız oyuncu olabiliriz.
Abi bak savaş, savaş topunda bir sürü gizem oluyor.
Ya.
Elmas kapmaca da daha da çok.
Bir de bazen bazı kostümler kaldırılıyor ya.
Yani de kapmaca.
O kostümlerin elması gelir mi acaba? Ben onu merak ediyorum.
Gelmeli abi, yoksa Supercell kazıklamış oluyor.
Nice, nice.
Oğlum ben doksan beş nasıl oldum?
Tamam, tamam. Mega, şey büyük kutuyu aç, büyük kutuyu, büyük kutuyu.
Bakalım. Bakalım. Çıkmadı.
Ama belki ya gene elmas çıkmıyor.
Bir kademe kaldı elmas için.
Aslında hadi beş yüz yapmalıyız.
beş yüzlük bir görev.
Bu görevi tamamlayalım.
beş yüzlük bir görev. Bu görevi var.
Bütün görevlerin yarısını tamamlayak.
Bekle.
Hadi go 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 go.
De Daryl görevini yaparsak direkt bitiyor aslında.
Tam bu görevi yaptıktan sonra diğer görevini tamamlarız.
İyi de direkt Daryl görevini yapsam daha mantıklı olur.
Aa, üçüne de gadget görevi verdi.
Yok, böyle daha mantıklı oluyor. Hem bu görev de oluyor.
Niye?
İ- İki görev tamamlamak daha iyi. Çünkü bir sonraki kademeye daha da yaklaşmış oluyoruz.
En iyi bedava kostüm Shelly'ninki ve Barley'ninki. Ne oluyor ya?
Abi takıldım. Kendimi taktım.
Atışları falan değişik oluyor. Güzel oluyor.
Abi video sekiz dakika oldu lan.
Ee, arkadaşlar like atıp kanala abone olun. Bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz.
Hoşçakalın. Bir sonraki videoda inşallah mister P'yi alırız.
Hayır. Hayır hayır ya. Ben video bitmedi.
Kandırdın mı bizi? Fake mi attın bize?
Ne fake ya? Ben on dakikada bitiriyorum, farkında mısın?
Yani on dakikalık videolarımız. Her zaman sizinle birlikte olacak.
Vallahi benim oyunum burası kanalımda her videoda yirmi dakika, yedi dakika falan oluyor. Bazıları altı dakika falan da olabiliyor ya.
Abi ulti basmıyor.
Bazıları kırk oluyor, bazıları
Bir saat oluyor mu lan?
olur ama
Abi!
Oğlum sınırsız oluyor.
normalde tutmuyor.
Sen bir tane videoyu izle. O video tam tamına bir gün sürdü bir tane video. Bir gün, bir gün düşünebiliyor musun?
Hangi video?
Plant versus. Zombie videosunda bir keresinde canlı yayın yapıyorlardı, bir gün sürdü. Bir gün, bir gün dokuz saat sürdü.
on saatlik video da var. Yanket on saat. Kim izler acaba?
Bir gün dokuz saat. Hiç kimse izlemez.
Çok sıkılırlar.
Aynen. Aynı şeyleri yaparak durur.
Yani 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 yani.
Abi bizim de oynamayı bilmiyor.
Ben bunlar burada nöbet tutuyor ya.
Uy, efsane tuttum. Uy, ben buradayım, gördünüz.
Yıldız oyunu kazanırsak, yıldız oyuncu olursak, sen yıldız oyuncusun kazanırsak.
Hadi şey gözlüğünü getirelim.
Hadi bir gol atın. Ne gözlüğü?
Neydi?
Tag Life.
Ha aynen, Thug Life gözlüğünü.
Yanımızda Tag Life gözlüğü yok, evet.
Niye getirmedin?
Kaybet. Sen getir Allah Allah.
Arkadaşlar videoya like atıp kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşebiliriz.